Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün şöyle harika, çıtı pıtı, muhteşem bir modelle karşınızdayım. Bu modeli gerçekten çok beğendim. Bu modeli istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. İsterseniz mutfak e, havlularına da kullanabilirsiniz. E, çeyizlere yapıp satabilirsiniz. Kendinize yapıp takabilirsiniz. Ama hoş ve güzel bir model. Şöyle çiçekli, yapraklı bir yazmanın üzerine yapıyorum. Siz dilediğiniz yazmaya, şöyle düz yazmaların üzerine de yapabileceğiniz hoş bir model. Gerçekten modelim çok güzel. Şöyle nazik, hoş bir model. Ve rengarenk de yapabilirsiniz. Tek renkli de yapabilirsiniz. Şöyle benim gibi iki renkli de yapabilirsiniz. Bu şekilde şimdi videoma geçmeden önce sizden ricam, eğer siz de kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abonelik tamamıyla ücretsiz. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Siz de bu arada e, zil butonu aktif hale getirdikten sonra tamamına basarsanız ben video yüklediğimde, model yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden. E, bu arada beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ve iplerimi kenara alıp modelime geçiyorum. Evet hanımlar. Şöyle yazmamın etrafını bu şekilde size de göstereyim. Şöyle zürafa çektim. Hemen ilk önce yeşil ipimi alıyorum ve alt kısmından başlıyorum. Hemen şöyle zürafaya düğümümü atıyorum. Şöyle iki tane kenar zürafası yapacağım. Hemen üçüncü zürafayla başlıyorum. Bakın üçüncü zürafaya geri döndüm. Şöyle bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğin tepesine ve tekrar aşağı indim. Hemen tekrar şöyle kirpiğe tepesine düğümümü atıyorum. Aynı yere iki tane yaprak yapıyorum. Tek sıralı yaprak. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Araya üç tane zürafa yaptım. Hemen şöyle dördüncü zürafayı yapıyorum.
Tekrar geri dönerek döndüm ve bir kirpik yaptım. Hemen şöyle kirpiğin tepesine girerek ipimi aşağı atıyorum. Hemen ikinci kirpiği yapıyorum. Ve tekrar şöyle kirpiğin tepesine girdim ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Tekrar bir, iki, üç, üç tane zürafa yaptım. üç tane zürafa yaptım. Dördüncü zürafaya tekrar geriye döndüm. Hemen şöyle tekrar bir kirpik yapıp ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen yanına bir yaprak daha yapıyorum ve tekrar aşağı iniyorum. Hemen zürafa yapıyorum. Evet. Şimdi hanımlar şöyle modelimin alt kısmını bu şekilde şöyle e, kirpiklerle e, tamamlıyorum. Şimdi kirpiklerimizi sonra tamamlayacağım. Şimdi hemen şöyle önce turuncu renk ipimi alıyorum. Evet. Şöyle ipimi aldım. Bakın bak ilk yaptığım yaprağı şöyle hemen düğümümü atıyorum. Ve ikinci bakın yaprağa ipimi attım. Ve şöyle çok büyük değil, şöyle küçük bu şekilde bir yuva yaptım. Hemen tekrar geri dönerek şöyle ipimi ikiye katladım. Önce bir düğüm atıyorum çünkü düğümüm atmamın sebebi şöyle kirpik yapacağım. Kirpik şöyle daha düzgün gelmesi için. Hemen şöyle önce bir kirpik yapıyorum. Şöyle minik bir kirpik. Hemen içine girdim ve tepesine düğümümü attım ve tekrar aşağı iniyorum. Şimdi aşağı inerken şöyle hafif bombeli bırakacağım. Hemen ikinci kirpiğimi yapıyorum.
Tekrar şöyle kirpiğin tepesine girdim. Düğümümü attım ve hemen aşağı iniyorum. Üçüncü yaprağı yapıyorum. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Evet. Şimdi modelimin bakın bu şekilde yaptım. Şimdi hemen beyaz ipimi de alıyorum. Motifimi de size gösterdikten sonra şöyle diğer e, ara modelimlerimi de tamamlayacağım. Şimdi aynı şekilde bakın ilk yaprağı şöyle beyaz iple düğümümü attım. Hemen diğerine tekrar şöyle yan yana getirip bir yuva yaptım. Aynı şekilde şöyle tekrar geriye döndüm ve bu yuvanın içine girdim. Hemen şöyle bir kirpik yapıyorum. Tekrar kirpiğin tepesine ve tekrar aşağı indim. Aynı şekilde bu şekilde üç tane yaprağımı yapıyorum ve şöyle alt kısmında biraz daha ilerletip şöyle motiflerimi de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın şöyle üç renk yaptım. Bunu bu şekilde bakın. Ara modelimi de bu şekilde ilerlettim. Şöyle üç renk üzerine çalıştım. Siz dilerseniz şöyle iki renk veya tek renkli de yapabilirsiniz. Bakın bu modelde bence her türlü yazmaya yakışacak bir model. İsterseniz şöyle çiçekli, isterseniz düz yazmanın üzerine de bakın. Şöyle hoş, güzel bir model oldu. Şöyle tüm yazmaların etrafına bu şekilde. Çok güzel, şöyle şirin, narin, çıtı pıtı bir model oldu sevgili hanımlar. Evet, bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Beni buraya kadar dinledip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.